Survivor All Star yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. All Star'da kritik dokunulmazlık oyunu. İlk iki oyunu kaybeden mavi takım için köprüden önceki son çıkış. Mavi takım kırmızı takımdan bir oyuncuyu potaya sokmak istiyorsa bu oyuna deli gibi saldırmalı. Kırmızı takım ise seriyi devam ettirmek için mavi takımdan bir kişiyi de potaya göndermenin peşinde. Biz bu çamur oyununda Nagihan'ın kendini riske etmeyeceğini ve mavi takımın bunu değerlendirebileceğini düşünüyoruz. Peki sizce haftanın 3. dokunulmazlık oyununu kim kazanır? Kırmızı takım mı yoksa mavi takım mı? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.